Konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Değerli konuklar, saygıdeğer hemşehrilerimiz, Türkiye Atıcılık ve Avcılık Federasyonu tarafından düzenlenen Antalya'da yapılan Öğrenciler Arası Havalı Silahlar Kış Kupası Türkiye rekoru kıran Mardinli öğrencilerimize ve onları yetiştiren öğretmenimize Başbakanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan birer tablet bilgisayar takdim edeceklerdir. Öğrencilerimiz Aziz Kara, Mert Vural ve Hakan Abakuş ve öğretmenimiz Kerbela Kara'yı sahneye davet ediyoruz. Şimdi de 6 Aile Destekleme Merkezi'ne canlı bağlantımızı gerçekleştirmek suretiyle açılışını yapacağız. Sayın Başbakanımıza refakat etmek üzere saygıdeğer hanımefendi.